Evet çocuklar, hepimize kocaman merhabalar. Bugün Ş sesi ödeviyle sizlerle beraber olacağız. Ş sesini Morpa Kampüs üzerindeki ödevimizi anlatacağız. Evet, Ş sesi çocuklar daha önce de söylediğimiz gibi, söylediğimiz gibi S sesine benzer bir şekli var. Fakat bunun S yap, yapar gibi yapıyoruz. Yani S sesini yapar gibi yapıyoruz. Fakat sonra bir işaret koyuyoruz. Yani bir kuyruk yapıyoruz çocuklar. Şu şekilde tekrar yapıyorum. S sesini yapar gibi yapıyoruz. Sonra bir kuyruk koyuyoruz ve evet, güzel defterlerimizin ilk iki satırına sığacak şekilde Ş sesini tamamlıyoruz. Küçük Ş sesi ise yine güzel, güzel yazı defterimizin orta satırına sığacak şekilde Ş sesini buraya yazıyoruz. Buradaki Ş seslerinin yazımını tamamlayıp Ş sesini nasıl yazıldığını anlayacağız. Yine burada hecelerimiz var. Bu hecelerimizi okuyacağız. E, Ş, eş, aş, iş, oş, uş, üş, öş, ış, şe, şa, şi, şo, şu, şü, şö ve ş diye bunları okuyacağız. Ödevimizin diğer kısmına geldik çocuklar. Şimdi burada isimler var. Bu isimleri birleştireceğiz. Hece olarak verilmiş. Barış, Şamil, Ay, Şe, Ye, Şim. Evet, bunları okuyup birleştireceğiz. Yine aynı şekilde aşağı doğru indiğimizde ise burada yine bir hece trenimiz var. Bu hece trenimizdeki okumaları yapacağız. Burada bulutumuz var. Bulutlarımızdaki okumaları yapacağız. Aşı, aşçı, akşam, şişe. Yine şen, şam, şık, baş ve kış şeklinde okumalarımızı yapacağız. Evet, ödevimize devam ediyoruz. Ödevimizin diğer kısmında ise çocuklar burada kelimeler verilmiş. Bu kelimeleri okuyup şu alttaki boşluklara yazmış olacağız buradaki kelimelerimizi. Yine bir aşağı indiğimiz zaman ise burada boşluk doldurma etkinliği var. Aşağıdaki cümlelere uygun sözcüklerle tamamlayıp anlamlı bir cümle oluşturacağız. Ve bunları doğru bir şekilde tamamlayacağız. Evet, ilk cümlemizde Şakir beş nokta nokta süt al, beş şişe kelimesi buraya gelir. beş şişe süt al. Annem yeşil nokta nokta örmüş. Kaşkol örmüş. Buraya kaşkol yazacağız. Yaşar Şükran'la nokta nokta olmuş. Arkadaş olmuş. Buraya arkadaş yazacağız. Şenol şalgam nokta nokta turşusu al. Buraya da turşusu yazacağız çocuklar.
Yine ödevimize devam ettiğimizde ise ödevimize devam ettiğimizde ise burada kelimeler var, sözcükler var. Bu sözcükleri okuyup defterimize yazacağız. Yine aşağıdaki cümleleri okuyup yazacağız çocuklar. Ve bu şekilde ödevimizi tamamlayacağız. Daha sonra ş sesiyle ilgili okuma yazma metinleri var. Oradaki metinleri yine güzelce okuyup ş sesini tam anlamıyla öğrenmiş olacağız. Hepinize sevgiler.